What are you doing here?
Good to see you too, partner.
I mean, I haven't sent for you yet.
I went to.
Is that so? I had gone down.
Merhabalar efendim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz falan cart curt her şeyiniz yerli yerindedir. Bugün uzun zamandır yapmak istediğim bir videoyla karşınızdayım. Red Dead Redemption iki. Umarım bu videoda aklıma gelen her şeyi sizlere aktarabilirim. Ama muhtemelen yapamayacağım bunu. Ama olsun. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Eğer siz de benim gibi R D R pampalarındansanız yorumlara neden bu kadar bu oyunu sevdiğinizi yazarsanız güzel olur. Neyse o zaman. Her zamanki gibi çok da uzatmadan videoya geçelim. İlk başta Red Dead Redemption iki ile nasıl tanıştığıma ve nasıl bitirdiğimden bahsedelim. Arkadaşlar ben daha iki bin on sekizde iki bin on dokuz arası bilgisayarımı ve PlayStation dördümü yeni dizmiştim. Ve hikayeli oyunlara sarmaya da daha yeni başlamıştım. PlayStation hesabını ortak kullandığımız arkadaş bir ara sürekli kanka gel R D R iki alak ya çok iyi falan diye başımın etini yemişti. Ben de Rockstar oyunlarına çok da bayılan birisi değildim o zamanlar. Ki hala daha çoğu oyunu hoşuma gitmez Rockstar'ın. Neyse dedim, gittik aldık oyunu beraber. O zaman da İngilizcem bayağı bir düşük seviyede ki R D R ikinin İngilizcesinin ağır olduğunu hesaba katarsak oyundan hiçbir şey anlamamıştım ilk chapter oynarken. Ve bir yerden sonra artık sıkılmaya başlamıştım. Sonra da bir ara devam ederim deyip kapattım oyunu ve devam etmedim. Sonra ise aradan çok uzun bir süre geçti ve ben PlayStation dördümü Xbox One S ile takaslamaya karar verdim. Takas yaptığım kişi de kutulu R D R iki falan da vermişti yanında. Dedim ben buna tekrar başlayayım. Sonra gene aynı olay oldu. Oyunu ikinci chapter'ın başlarında yarıda bıraktım. Sonra ise oyunu P C'de aldım bu sefer ve P C'de başladım. Ve orada da Chapter üçe kadar falan geldikten sonra sildim yani. Sonra ise Marvel Spider-Man ikinin çıkmasına böyle iki üç hafta gibi bir süre kalmışken evde değerli olan koleksiyondaki her bokumu sattım. Ve PlayStation beşte Marvel Spider-Man ikiyi aldım. Oyunu bitirdikten sonra da bayağı amaçsız kalmıştım. E dedim hani ben bunu bitirdim şimdi ne oynayacağım yani diye kaldım böyle resmen. Ve bir gün PlayStation kütüphanesinde dolaşırken gözüme R D R iki takıldı. Hatırlarsanız R D R ikiye başladığım zamanlarda İngilizce seviyem yerlerdeydi bayağı. Ama Y K S'ye hazırlandığımdan bayağı bir kelime haznem artmıştı yani. En kötü giderdim, bilmediğim kelimeyi Tureng'e yazardım, oradan da anlamına bakardım yani. Ama bir yandan da diyorum bu oyuna Y K S zamanı başlamak ne kadar mantıklı diye. Sonra ise şöyle bir karar aldım. Oyunu sadece akşamları bütün derslerimi bitirdikten sonra oynayacaktım. Ve gerçekten de öyle yaptım hani nasıl yaptıysam. Oyunun başına gerçekten bu sefer bitireceğim kafasıyla oturdum. Sonra da bitirdim. Ve şunu diyebilirim ki ilk defa bir oyun beni gerçekten hıçkıra hıçkıra ağlatmayı başardı. Arthur'un babası gibi gördüğü Dutch'ın onu dağda terk etmesi gerçekten çok koymuştu ilk oynadığımda. Ve Micah'dan aldığı darbelerden sonra gün doğumuna karşı bakarken ki verdiği o son nefes gerçekten beni çok üzmüştü. Yani kısacası karakterin kendisine çok bağlanmıştım arkadaşlar. Ben oyunlarda karakterleri kolay kolay takan birisi olmam genelde. En son bir Detroit'te ve The Walking Dead oyunlarında bağlanabilmiştim karakterlere. Umarım Rockstar ileriki R D R projesinde kalitesini korur. Evet arkadaşlar, bu da oyunla tanışma ve bitirme hikayemdi. Baya dolambaçlı bir yoldan geçmişim farkındayım ama hiç bitirmememden iyidir en azından. Hadi şimdi de oyundaki karakterler hakkında konuşalım. Tabii ki de ilk olarak oyunun mükemmel ana karakteri olan Arthur Morgan hakkında konuşmak istiyorum.
Now, firstly, we ain't friends.
Don't make no mistake on that subject. Now, secondly, he can't hardly see, let alone reason. Now, reasoning ain't never been one of my strong points neither, but seeing I do just fine. You want to step outside or deal with business here?
Birçok oyuncu ilk oyunun ana karakteri olan John Marston'la değil de Arthur Morgan'la oynayacağını öğrendiğinde Rockstar'a bayağı nefret yorumları yağdırmışlardı. Sonra ise çoğu oyuncu bu karakterin son nefesini vermesinin hemen ardından John'a geçince bayağı üzülmüşlerdi. Neyse, şimdi gerçekten de karakterin kendisi hakkında konuşalım. Arthur Morgan daha küçücük bir çocukken bile hayatın o sert yumruğunu yemiştir. Babası bir haydutun teki ve burnu boktan çıkmıyor resmen. Ki bir yerden sonra kendisi zaten yakalanıp asılıyor ve Arthur da babasının ölümüne şahit oluyor. Ve bunu oyun içerisinde bizlere de söylüyor zaten. Annesiyle ilgili çok bir bilgi yok ama kendisi Arthur daha çok küçükken ölmüş maalesef. Arthur, Dutch ve Hosea tarafından bulunduktan sonra ikisi Arthur kanatlarının altına alır. Arthur'a nasıl silah kullanılacağını, okumayı ve yazmayı öğrettiler. Daha bunun gibi birçok şeyi Dutch ve Hosea Arthur'a öğretti. Küçüklüğünden beri babası gibi gördüğü bu iki adama karşı çok büyük bir saygı ve sadakat duyar. Arthur her ne kadar Dutch'a sadık olsa da her yaptığı veya söylediği şey körü körüne inanmıyor. Mesela şuraya saldıralım dediğinde tamam hadi gidelim orayı yakıp yıkalım demiyor. İlk başta bunun ne kadar mantıklı olacağını ve cidden çete için bu faydalı olacak mı diye düşünüyor. Kendisi aslında özünde iyi bir insan. Sadece çok yanlış bir yolda yürüyor. Bu yanlış yol yüzünden de sevdiği kadınla beraber olamıyor. Kızın babası Arthur'a eğer kızıyla evlenecekse bu kanunsuz hayatı geride bırakmasını istiyor. Ki Mary de aynı şekilde yalvarıyor resmen Arthur'a. Arthur istese bunu yapar ve arkasına bakmadan çekip gidebilirdi istediği zaman. Ama maalesef işler o kadar da kolay değil. Arthur küçüklüğünden beri ona sahip çıkmış adamlara sırtını öylece çevirip gidemezdi. Bu yapacağı şey onun vicdan azabı çekmesine sebep olacaktı. Ve muhtemelen önünde sonunda bu hayattan vazgeçip eski hayatına geri dönecekti. Yani anlayacağınız iki ucu boklu değnek bu resmen. Zaten bu sebepten dolayı da ilişkileri çok da doğru düzgün ilerleyemedi maalesef. Arthur bir kanun kaçağı olarak hayatına devam etti. Mary de başka bir adamla birlikte oldu. Fakat o adamla maalesef ilerleyen zamanlarda hayatını kaybetti. İkili bir süre sonra tekrardan karşılaştığında gözlerinden birbirlerini ne kadar özlediklerini görebiliyorsunuz. Bu ikisi gerçekten de birbirlerini sevdiler. Fakat sevgileri hayatın o acı yükünü üstlenmeye yetmedi. Arthur'un çeteye olan sorumluluğu her zaman Mary ile olan ilişkisinden daha baskın geldi. Çeteyle paylaşmış olduğu bu bağ hayattaki ona en gerçekçi gelen şeylerden birisiydi. Arthur çetenin iyiliği için hem birisini öldürür hem de kurşun yerdi. Fakat dediğim gibi Arthur aslında çok iyi birisi ama maalesef yanlış bir yolda yürüyor. Her ne kadar çetenin iyiliği için birçok suçu işlese de Arthur bunları yapmaktan pek de zevk almaz. Ve bütün bu yaptığı kötü eylemler de elbette yanına kar kalmayacaktı. Fakir bir çiftçi olan Thomas Downs'tan zorla borcu olan parayı almaya çalışırken verem kapıyor ondan. Aslında burada Arthur her ne kadar parayı isteme konusunda haklı olsa da isteme şekli hiç ahlaki değil. Ve bu zaten bardağı taşıran son damla oluyor. Arthur'un verem teşhisi konulduktan sonra dünyası başına yıkılıyor resmen. Doktorun ona veremin ne kadar öldürücü bir hastalık olduğunu ve tedavisi olmadığını Yüz ifadesi çaresizliğini ve hüznünü çok iyi bir şekilde aktarıyor oyuncuya. İlk oynadığımda her ne kadar bu sahneyi önünde sonunda göreceğimi bilmeme rağmen sürekli olmasın, görmeyelim bu sahneyi diye yalvardım resmen. Ama maalesef gördüm yani. Doktorun yanından ayrıldıktan sonra da Arthur'un geriye kalan bu kısıtlı ömründe onun nasıl bir adam olacağını Rockstar tamamen oyuncunun kendisine bırakıyor. Ölmeden önce arkanızdan götürebileceğiniz kadar kişiyi yanınızda mı götürmeyi seçeceksiniz? Yoksa bütün bu hayattaki yaptığınız hataların az da olsa telafisini yapıp ölmeyi mi seçeceksiniz? Seçim tamamen size ait. Ben şahsen Arthur'un Chapter beşe kadar düşük onurda takılmasını, sonra ise verem olduğunu öğrendikten sonra da yüksek onura çıkmasını tercih ediyorum oyunu oynarken. Adı üstünde Redemption. Arthur için tam olarak dört adet son var oyunda. Birincisi yüksek onurla John'a yardım edip gün ışığında can vermek. İkinci de düşük onurla John'a yardım edip sonra da Micah tarafından öldürülmek. Üçüncü sonda ise yüksek onurla para için dönüp Micah ile aşırı derecede havalı bir şekilde bıçak düellosu yapmak. Ve sonradan gözünü çizip gün doğuşuna can vermek. Ki bence en havalı son bu. Dördüncü sonda ise düşük onurla para için geri döneriz. Fakat Arthur Micah'ın gözünü çizemez ve Dutch Micah'la ikisini terk ettikten sonra Micah Arthur'u bıçaklayarak öldürür. Bence canon olan son çoğunuzun da tahmin edebileceği üzere dağdaki yüksek onurla öldüğü son. Ama bilmiyorum abi ya. Yüksek onurla para için döndüğü son bence aşırı havalı ya. Arkada çalan müzik falan efsane bence.
I'll see you around, John Marston. Be safe. Dutch. Micah. Come and get me, you bastards. Dutch! Micah! Come and get me, you bastards!
To the top. Over here! Ah! What are you doing? Get him! Stop. I stand.
Ki eğer o seçenekte para için geri dön değil de intikam için geri dön tarzı bir şey yazsaydı emin olun oyuncuların yüzde sekseni o seçeneği seçerdi. Ekstra olarak da onur sisteminin güzel yanı oyun boyunca size tercih ettiğiniz yola göre size geyik veya kurt vizyonları göstermesi. Ve ayrıca yaptığınız iyi ve kötü seçeneklerde de karşı tarafın size olan iyi veya kötü sözlerinin de Arthur'un son yolculuğunda çalan müziğin arkasına eklenmesi. Bu aslında çok basit ama çok da etkili bir yöntem. Oyun resmen sizin yaptığınız iyilik ve kötülükleri son yolculuğunuzu yaparken yüzünüze vuruyor. Ekstra olarak da arkadaki müziğin yeniden onur seviyenize göre değişiklik göstermesi ayrı güzel bir olay.
That's the way it is. That's the way it is.
Well, you're a good man. I just wish you'd done it before he worked himself into the grave.
Really sorry for you, son. It's a hell of a thing.
And all you can do now is decide the man you want to be for the time you have left.
That's the way it is. That's the way it is. We are not criminals. We are outlaws.
I see clearly that your world is not a world from which one can escape.
Ki aynı olay Arthur'un öldüğü sahnelerde de geçerli. Yani kısacası bu sistem basit ama çok iyi bir sistem. Evet arkadaşlar, Arthur Morgan hakkındaki düşüncelerim de bu yöndeydi. Kendisi oyun dünyasındaki nadir bağ kurabildiğim karakterlerden oldu. Onunla beraber güldüm, onunla beraber üzüldüm ve eminim ki oyun dünyasına bir daha Arthur gibi bir karakter kesinlikle gelmeyecek. Veya gelse bile çok zor gelir. Gerçekten de ne kadar mükemmel bir karakter olduğunu oyun boyunca bana gösterdi. Oğlum şimdi fark ettim de Arthur hakkında bayağı uzun konuşmuşum ha. O yüzden artık diğer karakterimiz olan Dutch'a geçelim. Dutch'ın da çocukluğu en az Arthur kadar sıkıntılı geçmiştir. Babası Pensilvanya'daki ortaya çıkan Amerikan İç Savaşı'nda ölmüştür. Babasının ölümünden dolayı Güneylileri kin beslemeye başlamıştır. Bir baba figürü eksikliği çeken Dutch, annesine karşı sürekli isyankar hareketlerde bulunmuştur. Ve on beş yaşına geldiğinde evden kaçmıştır. Annesi sonradan bin sekiz yüz seksen bir yılında vefat edip Blackwater'da bir yere gömülmüştür. Dutch annesinin öldüğünü birkaç yıl sonra amcasından öğrenir. Aradan bir süre geçtikten sonra kendisi Hosea Matthews ile tanışır. Ve bir gün ikili on dört yaşındaki Arthur Morgan ile karşılaşır. Sonra ise onu kanatlarının altına alırlar. Ona nasıl silah kullanılacağını ve okuma yazma gibi birçok şeyi öğrettiler. Ve sonradan farklı farklı insanları çetelerine eklediler. Dutch'ın arka planında az çok böyle arkadaşlar. Oyunu oynayan çoğu kişi oyunun başlarında Dutch'ı bayağı babacan bir adam olarak görüyordu. Çetede Micah Bell gibi iğrenç insanlara bile iyi davranan, onları motive eden, onların her ne olursa olsun yüzlerindeki gülümsemenin inmemesini isteyen bir adamdı. Ama Dutch aynı zamanda kendisiyle çoğu zaman da çelişen bir adamdı. İntikam bizim elde edemeyeceğimiz bir lüks demesine rağmen oyunda birçok kez sevmediği insanların canını yakıp onlardan intikamını aldı. Ve ilk sefer çetedekiler her ne kadar bu durumu garipsese de çok da takmamışlardı. Bu durum ilk olarak Angelo Bronte'nin onu kandırmasından sonra oldu. Dutch her ne kadar çeteye intikamın onların elde edemeyeceği bir lüks olduğunu ve çeteyi gereksiz yere başını belaya sokmamasını istemesine rağmen bütün ekibi arkasına alıp Bronte'nin mekanını basmaya gidiyor ve onu kaçırıyor. Sonra ise Dutch onu teknede herkesin önünde canlı canlı boğup timsahlara yem ediyor. Bütün ekibin kanı donuyor resmen görünce. Kimse Dutch'tan böyle bir şey görmemişti çünkü daha önce. John bile ona senin kitabının neresinde bir adamı timsah yem olarak vermek diye yazıyor diye soruyor. Ekip ilk defa Dutch'ı bu kadar kana susamış, agresif bir şekilde görmüştü. Ve eğer Dutch cidden çetenin iyiliğini isteseydi böyle bir risk almazdı ve önüne bakardı. Fakat o sırf intikamını alabilmek için bencilce yoldaşlarının hayatını riske attı. Ve özellikle John'un karısı ve çocuğu varken onu seçmesi de çok ayrı bir olay zaten.
Dutch'ın içten içe çürümeye başladığı zaman tam bu zaman işte. Özellikle ilerleyen zamanlarda Hosea'nın ölümü yüzünden psikolojik olarak yıkılması ve Arthur, John gibi en güvendiği adamların ona karşı yavaş yavaş sırtlarını çevirişini görmesi, işte tam bu sırada da işin içine Micah Bell girdi. Dutch genel olarak ekip tarafından pek de hoş karşılanmayacak bir plan sunduğunda doğal olarak diğer insanlar bunu beğenmiyor. Ama Micah sürekli Dutch'a "Vallahi patron bence on numara plan. Siz a**ına kodumun sıkıcı çocukları da kenarda oturun izleyin" diye çıkışıyor millete. Genel olarak bir yerden sonra dediklerine katılan kişinin sadece Micah olduğunu fark edince Dutch diğer ekip üyelerinden çok Micah ile takılmaya başlıyor. Yapılan planları Arthur veya John'la değil, ilk olarak Micah ile paylaşıyor. Ve sonuç olarak Dutch'ın Micah ile sürekli uzun vakit geçirmesi yüzünden Dutch, Arthur ve John'a karşı öfke beslemeye başlıyor. Çünkü Micah sürekli Arthur ve John'un arkasından atıp tutuyor. Özellikle John kaçırıldıktan sonra Abigail'a sürekli ama sürekli "Tamam kardeşim halledeceğiz, bak şu an sırası değil" derken adamın artık asılması an meselesi oluyor yani. Arthur da bir yerden sonra sikerler deyip Sadie ile beraber onu kaçırmaya gidiyorlar. Ve kaçırıp kampa getirdiklerinde de Dutch John'u pek de hoş karşılamıyor. Kaçıran kişinin Arthur olduğunu öğrendiğinde de iyice öfkeleniyor. John ona onu asacakları hakkında konuştuklarını söyledi. Dutch ise buna sadece konuşuyorlardı, şimdi bütün kanunu üstümüze çekeceksin diyerek ona laf atıyor. Ve fark ettiyseniz Micah resmen bayağı onun yardımcısı gibi yanında geziyor. Ve oyunun geri kalanı da aynen bu şekilde olacak. Oyunun sonlarına doğru Arthur Micah'nın asıl hain olduğunu Dutch'a anlatır. Fakat Dutch bundan tereddüt eder. Micah Bayan Grimshaw'u onu gözünün önünde öldürmesine rağmen çocukluğundan beri onunla sırt sırta savaşmış olan adama değil de daha birkaç ay önce yanına almış olduğu adamın tarafında olmayı seçer. Arthur son nefeslerini verirken de hata yaptığını son anda fark eder. Ama ikisine de bir şey demeden arkasını dönüp gider. Epilog'da ise Arthur'un intikamını almak için onu öldürüyor. Fakat artık ona yaptığı kötülüklere karşı ne kadar telafi eder orası da size kalmış. Dutch Van der Linde her ne kadar başlarda gayet de babacan bir adam olup çetesine sadakatin ne kadar önemli olduğunu ve intikamın ne kadar boş beleş bir şey olduğunu söylese de bunların neredeyse hepsini bir bir çiğneyen de kendisi oldu. Ve bu da onun çetesinin çökmesine, aynı zamanda ölümüne sebep oldu. Ama maalesef yaptığımız eylemleri geri çeviremeyiz. Evet arkadaşlar, Dutch hakkındaki düşüncelerim de aynen bu şekildeydi. Başta bu adam için ben kurşun yerim diyordum. Fakat bir yerden sonra bırak kurşunu, günahımı bile vermem bu adama. Son olarak da Micah Bell hakkında konuşalım. Micah Bell, Red Dead Redemption evreninde görüp görebileceğiniz en pislik insanlardan birisi. Ailesi zaten suçla çok içli dışlı olduğu için küçüklükten suç dünyasına adımlarını atmıştır. Micah on yedi yaşına geldiğinde babasıyla birlikte Roxo ve John Briggs'in boğazlarını kesip bir tavana astılar. Bu sebepten dolayı da kanun onların peşine takıldı. Çocukluğu boyunca babasının suç ortağı olduğunu söyleyebiliriz kısacası. Fakat kardeşi olan Amos'la da bir süreliğine işbirliği yaptığı söyleniyor. Fakat Amos bir yerden sonra Micah ile yollarını ayırdı. Ve ona eğer ailesinin yanına yaklaşırsa geberteceğini söyleyerek tehdit etti. Sonra ise Micah, Clint ve Joe adında iki suçluyla tanıştı. Ve onlarla banka bile soymaya çalıştı. Fakat bu başarısız bir girişim oldu. Bir süre sonra da Dutch'la karşılaşıp ona yardım ettikten sonra da Dutch onu çetesine almaya karar verir.
Kendisinin geçmişi de az çok bu şekilde Micah'nın. Dutch ve Arthur'un aksine ahlak anlayışından yoksun, yobaz ve sapın tekiydi Micah. Evet, bir yere kadar yetiştirme şeklinden kaynaklı olabilir. Ama bu adam suçlu veya suçsuz, kadın veya çocuk demeden herkesi soymayı ve öldürmeyi delilercesine seven bir adamdı. Arthur da insanları öldürüp soyuyordu evet. Ama Arthur bunları hiçbir zaman zevk alarak yapmadı. Kadınlara ve çocuklara elini asla sürmedi. Zaten Micah'nın bu iğrenç eylemleri yüzünden çetedeki hiçbir insan onu sevmiyor. Hepsi ondan tiksiniyor. Kendisi çetedekilerle konuşmaya çalışsa da ya sürekli dayak yiyor ya da aşağılanıyor. Bu sebepten dolayı da daha dengesiz birisine dönüşüyor. Aslında bir yandan da çetedekilerin Arthur'u ne kadar sevdiğini ve ona ne kadar saygı duyduğunu görmesi onun Arthur'u çok fazla kıskanmasına sebep oluyor. O da aslında içten içe çetedeki insanların ona saygı duymasını ve onu sevmesini istiyor. Fakat bu iğrenç tutumundan dolayı da istediğini bir türlü alamıyor. Hatta eğer kampta denk gelirseniz Mary Beth'e dans teklifinde bulunuyor Micah ve Mary Beth de ona laf sokarak reddediyor teklifini. Ve bayağı bir kuduruyor Micah bu yüzden.
<clears throat> Uh, uh, on this beautiful night, will you dance with me, Miss Mary Beth?
No, I will not. You're... I got two left feet.
I'm not a monster, miss.
No, of course you're not. You're not that interesting.
Very funny.
Zaten Arthur'dan nefret eden Micah, Arthur'un vereme yakalandığını görünce resmen içinin yağları eriyor. Nefret ettiği kişi resmen yavaş yavaş gözlerinin önünde ölüyordu. Ve her fırsatta da onu aşağılamayı da unutmuyor Micah. Aman birader sen şimdi hastasın, sen git yat dinlen, senin burada işin olmaz. Yok sen ölünce vallahi çok üzüleceğim. Dikkat et kendini çok yorma. Aslında bunları başka birisi dese o kadar da anormal gözükmez. Ama bunu Micah deyince oyuncu olarak sinirden tüylerimiz diken diken oluyor. Özellikle şu sahne benim için bardağı taşıran son damla olmuştu.
And cowpoke, take it easy. You could do with a vacation, hmm?
Dutch'ı tam en kafası dağınık anında yakalayıp onun aklına girdi. Ve onu kendi çetesindeki insanlara karşı düşman etti. Çocukluğundan beridir yanında olan adamın hain olduğuna inandırdı. Aslında geniş bir açıdan bakacak olursak Dutch resmen Micah tarafından bilinçsizce kontrol ediliyordu. Ve bunun yüzünden de Dutch her şeyini kaybetti. Çeteyi resmen tek başına birbirine düşürdü ve yok etti. Ama tabii ki de bu onun yanına kar kalmıyor. Çünkü Dutch ve John beraber onun hesabını en ağır şekilde kesiyor. Bu sekanstaki en sevdiğim olaylardan birisi şu. Hatırlarsanız videonun başlarında Arthur'un eğer yüksek onurla para için dönerse Micah ile bir bıçak düellosu attığını ve bıçakla da onun bir gözünü kör ettiğini söylemiştim. Eğer bu seçeneği seçip oyunun sonuna kadar ilerlerseniz Micah'nın gözündeki o bıçak yarasının hala yüzünde durduğunu görebilirsiniz. Hatta John Micah ile bu konu hakkında dalga geçiyor çatışırken.
Kinda rich calling me Scarface.
Your buddy Arthur did this to me!
I won!
Benim bu sonu sevme sebebim Micah'nın yüzündeki o bıçak yarasının sürekli yüzünde kalıp ona bu yarayı veren kişinin Arthur olduğunu sürekli hatırlayacak olması. Yani bence bu açıdan bakarsak belki bu son John'a yardım ettiğim sondan bile daha iyi olabilir. Uzun lafın kısası Micah gerçekten iyi yazılmış bir kötü karakter arkadaşlar. Her ne kadar böyle sövsem de ona Lav'un da ayrı bir havası var şimdi. Ama bu onun pislik herifin teki olduğu gerçeğini değiştirmez. Neyse, karakterler hakkındaki düşüncelerim de bu yöndeydi. Diğerleri hakkında da konuşmayı çok isterdim ama videoyu çok uzatacağı için daha çok ana karakterler hakkında konuşmak istedim. Neyse, şimdi ise o klasik rezalet Game of the Year olayı hakkında konuşalım. Arkadaşlar, ben şahsen God of War iki bin on sekizi aşırı overrated buluyorum. Hatta şöyle diyeyim. Ben ilk başta God of War'ı bitirdim. R D R iki değil yani. Oyunun ilk üç saati çok fazla keyifliydi. Ama oyun ilerlemeye devam ettikçe yavaş yavaş o ilk üç saatteki aldığım zevk ciddi bir şekilde düştü. Ve oyunun sonunu zar zor getirebilmiştim. Yani yaklaşık iki ayda falan bitirebilmiştim God of War iki bin on sekizi. Ve maalesef aynı bıkkınlık Ragnarok'ta da gelmişti bana. Oyunun yaklaşık yüzde altmış beşine kadar falan oynayıp aman yeter be deyip silmiştim. Bu sefer direkt oyunun sonunu getirmeye dayanamadım yani. Ama R D R ikide böyle bir sorun hiç yaşanmadı beyler. Oyunu bitirmem yaklaşık iki hafta falan sürmüştü. Ki dediğim gibi bunun sebebi de oyunu akşamları oynamamdı. Sabahları oynamaya başlasaydım muhtemelen daha erken bitirirdim oyunu. Çünkü oyunun karakterlerine ve dünyasına sımsıkı bağlanmıştım. Ama God of War'da bir türlü kaptıramıyordum kendimi. Oyunun en büyük hatası da kendisini yapay bir şekilde uzatmaya çalışması. Neymiş efendim? Bir tane bir kara delik varmış. Onu açmak için de ta ebesinin bilmem neresinden bir kristali alıp ona tutmak gerekiyormuş. Tamam neyse diyorum, gidiyorum kristali almaya. Kristali alıp sonra o yolu tekrardan yürüyorum. Ondan sonra da kara deliği açıp dağa çıkıyorum. Bu dağın en yüksek dağ olduğunu söyleyen karakterlerimiz bir anda farkına varıyorlar. Ve o da neymiş? Aslında bu dağ en yüksek dağ değilmiş. O zaman yapacak bir şey yok abi, yürümeye devam. Şimdi arkadaşlar bu oyunu yapay şekilde uzatmak değildir de nedir yani? Game of the Year etkinliğinde neredeyse bütün ödülleri R D R iki alıyor. Ama ne hikmetse asıl ödülü God of War alıyor. Aynen kanka, öyle mi olmuş? Ya şimdi diyeceğim bu şey size berber abinizin saçını keserkenki anlattığı hikayelere benzeyecek ama bence Game of the Year kesinlikle satın alındı. Ben şahsen o kadar ödülü alan R D R ikinin Game of the Year'ı alamaması kadar saçma bir şey görmedim hayatımda. Yani kesin orada bir dümenler dönmüş. Ve hala bugün bile internette birçok insan R D R iki yerine God of War'un ödülü almasının ne kadar saçma olduğunu tartışıyor. Tahmin edersiniz ki ben de bu taraftayım. Genelde bana God of War iki bin on sekizi savunan insanlar R D R iki oynamayan kişiler oluyorlar. Ve onları oynamaya ikna ettiğimde de oğlum aslında doğru söylüyor musun lan diye tepki veriyorlar bana. Mesela şu ekrandaki arkadaş da bu oyunu oynamayıp bana laf edenlerden birisi. Adam artık bir yerden sonra dur lan herhalde bu adamın dediği kadar vardır deyip R D R iki aldı. Ve eminim ki oyunu bitirdikten sonra dediğim kişiler gibi bana tepki verecektir. Bakın size burada zorla R D R iki sevin demiyorum zaten. İsteyen istediği oyunu sevsin abi, bana ne. Ama lütfen bana gelip de God of War Game of the Year'ı da hak etti demeyin lütfen. Bu da Game of the Year olayı hakkındaki düşüncelerimdi. Şimdi birazcık oyunun oynanışı ve hikayenin akıcılığı hakkında konuşalım. Vallahi arkadaşlar ben zaten oynanışın yavaş ve hantal olacağını bilerek oynadığımdan hiçbir sıkıntı olmadan eğlenerek oynatmıştı kendisini.
Fakat eğer God of War'ın hızlı olan oynanışından sonra R D R ikiye geçince oyuna yeni başlayan oyuncular buna alışmakta zorluk çekebilir. Ki bazı insanlar sırf bu gerçekçilik olayı yüzünden oyunu bir daha geri dönmemek üzere yarıda bırakıyorlar. Yani çok da haksızlar diyemeyeceğim buna. Mesela işten yorgun argın gelen bir insan genelde hızlı oynanışı olan oyunları tercih eder. Çünkü adam maksimum bir iki saat daha oturup yatmaya gidecek oradan. Ha tabii herkes böyledir demiyorum ama çoğu kişi böyle yani. Eğer bu açıdan bakarsak evet. Yani mantıklı bir argüman. Fakat bu videoyu izleyenlerin çoğu hayatta daha bu noktaya gelmedi bile. Yani bence hazır fırsatınız varken birazcık dişinizi sıkıp bu oyunun yavaş temposuna alıştırmaya çalışın kendinizi. Fakat cidden bir yerden sonra harbiden her şeyi oflamaya puflamaya başlıyorsanız orada gerçekten oynamayı bırakın yani. Demek ki bu oyun harbiden de size göre değil demek ki. Zorlamanın çok da bir anlamı yok yani. Hikayesiyle ilgili konuşacak olursak da bu saatten sonra öveceğimi biliyorsunuz zaten. Özellikle daha hızlı tempolu hikayeleri tercih etmeme rağmen R D R ikinin o yavaş temposu beni bayağı içine çekmişti. Ve şimdiden söyleyeyim, evet ilk chapter bir tık sıkıcı gelmişti. Ama sıkıcı gelme sebebi de aynı yeri dördüncü kez oynayışım falandı yani. O da olsun abi bence bir zahmet ya. Hikaye hiçbir zaman kendisini aceleye getirtmiyor. Anlatmak istediği şeyi yavaş yavaş doyurucu bir şekilde anlatıyor. Ama tabii ki de herkes yavaş tempolu anlatım sevecek diye bir şey yok dediğim gibi. Ki bakarsanız zaten çoğu kişinin R D R ikiyi bitirememesinin ve sevmemesinin sebebi de bu yavaş tempolu anlatımdan kaynaklanıyor. Ama şöyle de bir şey var ki bu oyuna da hızlı tempo pek yakışmazdı yani. Ekstra olarak da şundan bahsedeyim. Oyunun dünyası harbiden de çok geniş bir dünya. İsterseniz gidip avlanıp çeteye para veya yemek getirebilirsiniz. Ya da barlarda içip içip milletin huzurunu kaçırıp sonra da bar kavgası başlatabilirsiniz. O da yetmezse gidip bankaları soyabilirsiniz. Yapacağınız şeyler çok fazla gerçekten. Bir de oyun size bayağı R P yapma şansı veriyor. Özellikle oyuna modlar kurarsanız dünyanın en iyi R P oyunlarından birisi falan oluyor. Ki R D R ikinin R P serverları da bayağı komiktir bu arada. Bir sürü dengesiz insan var. Evet arkadaşlar, vallahi hikayenin akıcılığıdır falan bunlarla ilgili düşüncelerim bu yöndeydi. Ve son sözleri de söyleyip videoyu kapatacağım. Red Dead Redemption iki benim gerçekten de oyunlara olan bakışımı feci bir şekilde değiştirdi. Ve üstüne çok büyük bir etki yaptı. Ve bu yaptığı etki hem iyi hem de çok kötü bir etki. Böyle bir şaheseri oynadıktan sonra ister istemez oynadığım oyunları R D R iki ile kıyaslıyorum. Ha tabii ki de indie oyunları falan karşılaştırmıyorum yani, o kadar da değil. Ama triple A oyunları karşılaştırıyorum yani. Keşke bazen de o kadar beni etkilemeseydi diyorum bu yüzden. Çünkü bir şey oynarken sürekli abi şurada R D R iki daha iyi yapmıştı sanki ya falan filan diye. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu videoyu hazırlarken elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Eğer yapmış olduğum bu video hoşunuza gittiyse lütfen bir like ve yorumu esirgemeyin. Evet, diyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Neyse o zaman ben kaçıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.